Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve çok pratik bir tarifim var. Çayınız demini alana kadar hazırlayabileceğiniz oldukça basit bir tarif. Hadi gelin hep birlikte yapımına geçelim. Yumurtamızı çırpma kabına alıyoruz. Üzerine 1 çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerimizi ve yumurtamızı iyice çırpıyoruz. Yumurta ve şekerimizi 2-3 dakika boyunca köpük köpük olana kadar çırptık. Şimdi 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir kere daha çırpıyoruz. Homojen bir karışım elde ettikten sonra içerisine kuru malzemelerimi ekliyorum. Unumu, kakaomu, vanilya ve kabartma tozu. Güzel bir şekilde çırptım. Şöyle bir kıvam elde edeceksiniz arkadaşlar. Ne cıvık ne koyu. Tavaya döktüğünüz zaman kendiliğinden yayılan bir hamur. Pankek hamuru gibi. Hamurumu tavaya daha orantılı dökebilmek için ve damlatmamak için böyle bir yağdanlığa koydum. Gerçekten çok kullanışlı oluyor. Pankek yaparken hep bunu kullanıyorum. Aynı büyüklükte hamurlar sıkarak pankeklerimi pişiriyorum. Açık har ateşte değil. Isındıktan sonra kısığa yakın bir ateşte olmalı. Yoksa tamamen pişmeden yanar. Pişenleri bir sofra bezinin üzerine alıyorum daha kolay soğuması için. Hemen zaten bir dakikada bir tarafı pişiyor. Pişen pankeklerimi sofra bezinin üzerine koydum. Burada soğumaya bırakıyorum. Bir paket krem şantiyi yarım su bardağı sütle çırpıyorum. Katılaşan krem şantimin içerisine yarım su bardağı Hindistan cevizi ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı kadar bal ilave ediyorum. Bir kez daha çırpıyorum. Krem şantimi bir sıkma torbasına aldım bu şekilde.
Bu şekilde sıkıp üstünü kapatacağım. Şöyle çocukların bayıla bayıla yiyeceği müthiş bir atıştırmalık. Bu şekilde hepsini tamamlıyorum. Hepsini hazırladıktan sonra şu şekilde kenarlarını Hindistan cevizine batırıyorum. Siz üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben üzerini benmari usulü eritmiş olduğum çikolatayla süsledim. Şimdi çikolatalar donana kadar yarım saat buzdolabında bekleteceğim. Ondan sonra servis yapacağım. Pastamız hazır. Size içinin dokusunu da göstermek istiyorum. Oldukça yumuşak bir pankekimiz, arasında lezzetli bir katmanımızla oldukça pratik ve lezzetli bir tarif. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.